Gelen yok mu lan? Ulan nereye kaldırıcı ya? Kafamı mı kaldırıcı? Gelen yok mu başka? Gelen yok mu başka? Araba istiyor.
Baba geri kayacağız baba. Abına bağla abına.
Tamam hiç yapma.
Çek beni bırak çek. Allah'ını sevsin. Bozkurtlar her zaman her yerde.
Çektin mi?
Dur amcamı da çekeyim.
Hayır sıkıştırın Hüseyin. Sıkıştırın. Boşuna boşuna alın biraz ama ha. Çek, çek abi. Maviş. Niye oraya bağladın?
Amcam ne zaman gelmiş ya?
Odun bordaya alın bordaya.
Maviş.
Amcam hoş geldin amcam.
Oğlum buraya gelseniz ya. Bağlayın. Gel yanaş. Tamam. Hadi bakayım Belsen. Kasayı şuraya arkaya indirin. Kasayı arkaya indirin.
Abi kasayı
Kasalı balığı bir kısım bizden kasalarız.
Aynen. Var abi. Kasaya bak abi vuralım hemen.
He.
Şuna bak, şu kasayı bak, şu kasayı.
Hemen şöyle yanaş. Öyle kıpırdama.
Öyle kıpırdama kıpırdama.
Oğlum arkadan alacağız. Hadi bak. Hadi hadi. Dur dur dur. Gel.
Buran al şu video aynı İlhan. Devam et ben de şöyle çekeyim biz video elleme.
Beni de çek.
Ben de çekeyim videoda. Alırım sizi. Çek bizi bak. O komple bujiyi falan böyle İlhan böyle gel. Bujiyi de benden beraber al.
Haydi uşaklar. Ver bana.
Tamam. Tamam ver tarafını.
Ver bana yeter oğlum. Tamam.
Tamam. Abi kapat.